Maalesef, maalesef evet. Çekim için Şile tarafına gideceğiz. Yani dönüşümüz akşam olur herhalde. Aa, ay yok yok sen hiç kasma. Programını bozmana gerek yok. Gerçekten bozma. Tamam, tamam çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, görüşürüz. Bay bay.
<clears throat> Ne haber?
Sen beni mi dinliyordun?
Yo. Ha yoksa gizli bir şey mi konuşuyordun?
Yo. Ama zaten senin sayende gizli saklı hiçbir şeyim kalmadı. Öyle birden <laughs> öyleyince acaba beni dinliyorsun da hani uyarmaya mı çalışıyorsun dedim.
Ben her an her yerden çıkabilirim ve <laughs> öleyebilirim. Ne yapıyorsun odamda?
Bugün Şile'den kaçta döneriz diye sormak için gelmiştim.
Bir işin mi var yoksa?
Evet, yani Mami araba kullanmayı öğretecekti ya, o yüzden sordum.
Senin bu araba kullanma merakın nereden çıktı bir anda? Hayırdır banka falan mı soyacaksın? Ayrıca Muhittin o hocanın ismi, Mami değil.
Muhittin değil, Muammer. Muammer. Ayıp ya, Muammer. Muammer.
O zaman Muammer Bey hoca öğretmenim de, Mami ne?
İşte böyle. Kusura bakma, senin de kafanı şişirdim.
Ay olur mu öyle şey? Bak bunların hepsi bir yaştan sonra sapıtıyor. Mesele erken uyanıp önlem almak.
Önlem almak diyorsun. E o zaman ben gideyim Rıza'yla o kadının saçını başını yolayım yani.
Yok yok yok. Bak bana ne oldu?
Ne?
Benimkine şirketten bir kız kancayı takmış.
Ana.
Almış avucunun içine. Ne yaptım ben? Gittim şirkete açık açık konuştum. Bıçak gibi kestim.
E ben de gideyim konuşayım o zaman ya.
Sen ne yap biliyor musun?
Ne?
Seninki bir daha gidecek mi oraya?
Ha gidecek.
Heh. Onu takip et. Gir içeriye. Benim de derdim var ya de. Böyleyken böyle.
Olur mu öyle ya?
Olur tabii. Hatta sen beni ara. Ben götüreyim seni.
Diyorsun.
Çözeriz biz bu işi ya.
İyi ki mayolarımızı giyip gelmişiz yoksa pişerdik bu sıcakta.
İstersen benim çantamda güneş kremi var, gidip getirebilirim.
Aa, çok iyi olur.
Evet, aksesuarlar da geldi. Ben şu sahile bakıp geliyorum bir çekim için.
Ceyda Hanım, ben de şurayı bir toparlayayım.
Volkan. Yardım eder misin?
Hoş bulduk.
Bu arada senden güneş kremi sürmeni istemememin tek sebebi var.
Benim aklıma başka alternatifler de geliyor.
Aklına hiçbir şey gelmesin, ben söyleyeyim. Sadece güneş kremi sürmeni istiyorum. Yani altında başka bir niyet yok. Sonra beklentiler olmasın, kırgınlıklar yaşanmasın.
Goncacığım oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok şükür işler kesat değil. Yani öyle her gördüğümüze düşüyoruz gibi algılandıysa yanılıyorsun.
İyi. O zaman iyi anlaşacağız seninle.
Aha.
Şöyle şu tarafa doğru sürer misin?
Aşağı. Sürüyorum.
Oh. Hayat size güzel. Helal be.
Hazırız.
Volkan, başlasak mı artık? Güneşin altında eridik hepimiz. Hadi biriniz seslensin Ayşe'ye, gelsin artık, başlayalım.
Geldim.
Evet hadi bakalım hazırsak başlıyoruz. Kerem hadi abi niye dikildin orada bekliyorsun? Şimdi çok mutlusunuz. Kerem sen Ayşe'nin saçındaki çiçeği al takıyormuş gibi yap tekrardan. Evet yakın istiyorum sizi birbirinize.
Ya Kerem ne yapıyorsun ya? Öyle çiçek mi alınır?
Volkan öyle dedi.
Volkan ne yapıyorsun ya? Öyle çiçek...
Kavga yok. Mutluluk var. Mutlu görmek istiyorum.
Ya Kerem 20 tane tokat attım ben buna çiçek öyle dursun diye. 2 saattir uğraşıyorum. Alıyormuş gibi yapsan.
Biraz daha yakın istiyorum. Göz göze bakın. Göz teması istiyorum kadrajda. Çok güzel.
Oluyor mu? Ne yapıyorum bilmiyorum ki.
Kerem abi Ayşe'nin arkasına doğru geç. Evet.
Çiçek oyunu mu hala?
Evet evet.
Hadi Volkan uzatma. Çok sıcak zaten. Çıkmıştır bir şeyler.
Abi biraz daha yaklaşın. Göz teması istiyorum. Mutlu bir çift gibi görünün lütfen.
Heyecanlanmıyorsun değil mi?
Merak etme, öpmem seni.
Öyle bir şey mi dedim ben? Zaten öyle bir şey yapmaya kalkarsan seni sürüklerim, suya sokarım. Sonra o suda boğarım seni.
Abi şimdi biraz yaklaşın. Tamamdır. Kestik. Evet abi şimdi denizden çıkmışsınız. Mutlusunuz.
Kupkuruyuz Volkan, nasıl denizden çıktık?
Ya çıkmışsınız işte. Mış gibi. Ya benim motivasyonumu bozmayın ya. Evet. Ya kaplumbağa gibi sırt sırta verdiniz. Acaba yan mı dönseniz birbirinizi görecek pozisyonda? Hah, güzel. Evet çok mutluyuz şimdi. Birbirinize bakıyorsunuz. Birbirinize de içirin. Ayşe, üzüm yedirsene Kerem'e.
Volkan cidden mi?
Evet. Ya Ayşe Osmanlı dizisi mi çekiyoruz? Ne öyle salkımla? Teker teker yedir.
Yine saçma sapan şeyler yapmaya başladık.
Çok güzel olacak hadi. Ha. Çok güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?